Selamlar on birinci sınıf tayfam, merhabalar. Denemeler konusunda nasıl ilerlemeliyiz hocam? Soru bu. Bakın ben yıllardır bir şey savunuyorum. on birinci sınıflar özellikle ikinci dönemden itibaren ayda ortalama bir tane denemeye girmeliler. Bunu ister Türkiye geneli denemelerde test edin, ister evde girdiğiniz denemelerde test edin. Ama bence ne yapın ne edin ayda bir tane denemeye girin. Bakın videonun resmen ana özeti bu. Şimdi birazdan detaylarına gireceğim. Hatta bu detaylara girmeden önce yine üç D yayınlarının Türkiye geneli denemesini sizlere öneriyorum tayfam. Biliyorsunuz iki, üç, dört, beş Mayıs'ta Türkiye geneli üç D yayınlarının bir denemesi olacak. Bütün detaylar şu anda aşağıda açıklama kısmında var. Girin, şehrinize bakın, okulunuza bakın, kurumunuza bakın, nerede ne zaman yapılıyorsa alakalı başvurunuzu yapın ve bence girin. Ama hocam bazen insan bu denemelere girdiğinde evde çözsek, kurumda böyle kaliteli denemelere de girsek insanın bazen bir morali bozuluyor. İyi de biz moral bulmak için bu denemelere gitmiyoruz ki. Bir hastaneye gidişimizin tek sebebi moral bulmak olabilir mi? Ben denemeleri bir tedavi olarak, yani minik bir aslında check-up olarak görüyorum. Gidiyorum, T Y T'de kendimi iyi hissederken, ben rahat yetmişleri falan görürüm derken bir anda elli netlerde olduğumu görüyorum. Aslında bu anlık bir moral kaybı yaşatıyor mu? Yaşatıyor. Ben bunu yıllar önce şöyle yaşamıştım. Ya işte bazen biliyorsunuz hastaneye gitmeye üşeniriz. Ben de bazen bunu yaşıyordum eskiden. İşte ya ne gerek var falan dediğimde bir gidiyorum B on ikinin yerlerde diyen bir doktor var karşımda. Anlık olarak bir düşüyorum hakikaten, moralim bozuluyor. Lan nasıl ya B on iki nasıl bu kadar düşer dedikten sonra tabii doktor bey sağ olsun önce iğneleri <laughs> arkasından işte şu takviyeleri kullanmalısın dediğinde aradan geçiyor birkaç ay. Sonra bir bakıyorum B on iki normal düzeyde. Aradan geçiyor birkaç ay daha B on iki yeniden yukarılarda. Ve bunun günlük hayatındaki yansımasını hayatıma direkt işlenmiş halini direkt olarak yaşayabiliyorum. O yüzden benim önerimdir. Lütfen ama lütfen. Hatta navigasyon koçluk sistemindeki bütün öğrencilerime sorabilirsiniz. Dört farklı yayın isterim ben onlardan. Niye dört farklı yayın? Evde çözülen denemelerde, dışarıda girilen denemelerde derim ki dört farklı yayının ortalamasını alın. Çünkü siz osunuz. Yani siz tek bir denemedeki netiniz değilsiniz. Bir yayına girersiniz çok düşük gelir. Birine girersiniz çok yüksek gelir. Aslında siz ortalamasısınız bunun. Çünkü bazen bir genç kendini olumlu ya da olumsuz kandırma, olumlu ya da olumsuz bir şekilde bir e, duyguya itme konusunda maalesef çok ısrarcı ve garip olabiliyor. O yüzden diyorum ki farklı yayınlarla bunu deneyimleyin. Peki hocam mesela üç D'den bahsettiniz. Şimdi A Y T'sine de girip görmekte fayda var mı kendimizi? E oraya girdiğinde hiçbir on iki sınıf konusuna bakmana gerek yok ki. Yani şu anlamda hiç kale bile alma burayı. Ama on birde biten konuların var senin. E, onuncu sınıfta biten konuların var senin. Hatta A Y T'yi tanımak adına, yani bu konular, bu sorular, edebiyatın içinde çıkan bu paragraflar, T Y T matematik konuların resmen A Y T matematiğin ilk on on iki tane sorusuna gelmesi vesaire gibi mevzularla şimdiden tanışmanda bence çok çok büyük fayda var. Yine söylüyorum, bu denemelerin hiçbiri sana moral vermek ya da moral kırmak için değil, on iki olmadan sınavı tanımak, kendinle alakalı ilerleyen dönemlerdeki tatlı gelişimleri görmek için. Hatta son bir faydası daha da var. Onu da söyleyeyim. Arkasından videomuzu bitirelim. Seneye tam bugünler geldiğinde ve bak zaman çok hızlı geçecek. Nisan'da Y K S ne ister videoma git bak. Nerede? Ana kanaldaki. Alta gelen yorumlara bir bak. Daha biz geçenlerde Kasım ayını izliyorduk. Ne ara Nisan geldi yazanlar. Ki sizin yorumlarda da şey var. dokuzuncu sınıfta daha geçen hocam ben ne ara buraya geldim diyenleriniz var değil mi? Haklısınız. Zaman çok hızlı geçiyor ve ta bir yıl önce ben bu denemede diyelim ki kırk beş yaptım. Diyelim ki elli sekiz yaptım. İşte bu netimi bir köşede bu kitapçığı saklayacağım. Burada dursun diyeceğim. Bu kitapçık burada dursun. Şöyle köşede dursun bu diyeceğim. Ama bir yıl sonra elime yeniden aldığımda gel bakalım deneme. Gel gel gel. Sen de elli sekiz yapmıştık değil mi? Şu soruları bir daha çözeyim ben bakayım şimdi. Çözdüğünde bunun yetmiş beşlere, doksan beşlere, yüz beşlere nasıl çıktığını doğru çalıştıysan sen de göreceksin işte. O yüzden bu denemeler çok kıymetli. Kendine çok çok iyi bak. Ayda birkaç tane de olsa kendini görebileceğin güzel denemeler çözebilmen umuduyla. Görüşmek üzere. Bu arada on iki Nisan'da başlıyoruz. Güle güle. <laughs>